Ayda ne kadar harcıyorsun Lupita?
Lupita'nın kuru maması, kumu ayda yirmi yirmi beş dolar falan harcıyor Lupita.
Vallahi çok tutuyor. <laughs> Kira da vermiyor. Hep bu kediler çok rahat ya.
Kira da vermiyor. Merhaba sevgili dostlar, merhaba merhaba, nasılsınız?
Bravo!
Cansu oturacak mısın?
Hoş geldiniz sevgili arkadaşlarımız. Bu bölüm çok güzel bir içerik yaptık sizler için. Çok merak ettiğiniz bir konuyu, yani Arjantin'de yaşayan Türklerin aylık harcamalarını sorduk. E, öncesinde dedik ki herkese sorduk, dedik biz de söyleyelim o zaman biz ne kadar harcıyoruz diye. Tabii ki bizim harcamalarımız çok baz alınacak harcamalar değil. Çünkü biz bir ev tutmadık. Odalarda kalıyoruz. Yani çok fazla kira vermiyoruz. E, o yüzden
Ama odada kalmak da bir opsiyon yani. İlk etapta buraya gelip yerleşip bir şeyler yapmak isteyen insanlar için odalarda kalmak da olası olduğu için evde kalan arkadaşlarımızın da bölümleri var.
evet.
Odada kalan başka arkadaşlarımızın da bölümleri var. Farklı gelir e, kitlesinden insanlardan fikir almaya çalıştık. Sizin bütçeniz ne, nasıl yaşarsınız, ne edersiniz? Oradan e, bir çıkarımınızı yapın deriz dostlar.
O zaman ben başlıyorum. Ne kadar harcadığımla ilgili.
Kayıt.
Kayıt. Arkadaşlar ben yüz dolar kira veriyorum. Bu evde bir odada yaşıyorum. Üç arkadaş yaşıyoruz. E, gayet memnunum ama tabii ki daha önceki bölümlerde de söylediğim gibi on yıldır burada yaşayan bir arkadaşımın on yıldır yaşadığı bir evde ev arkadaşlığı yaptığım için de hem bu kadar merkezi bir yer hem de bu kadar güzel bir evde bu fiyata oturabiliyorum. Onun dışında da aylık gerçekten inanmazsınız ama iki yüz elli dolar harcıyorum. Yani iki yüz elli dolar artı yüz dolar, yani ayda üç yüz elli dolar harcayarak geçiniyorum. Ama bunun içinde Cansu ne yapıyorsun sen derseniz öyle her gün dışarı çıkıp dışarıda yemek yemiyorum. Tabii ki evde yemek yiyorum ama işte etim, metim her şeyimi alabiliyorum. Biliyorsunuz et fiyatları uygun burada. İşte yani hiçbir şeyden geri kalmıyorum o anlamda. Ama ben çok içki içen bir insan da değilim. Hani çıkıp böyle barlarda, marlarda, publarda, kulüplerde de takılan bir insan olmadığım için üç yüz elli dolar bana e, yetiyor.
üç yüz elli dolar yani dokuz bin lira gibi bir şey çıktı.
Yetiriyorum yani.
Yani ayda dokuz bin liraya hem ev kiran hem de sosyal giderlerin, tamam ev kiran, oda kiran ve sosyal giderlerin de dahil yani olmak üzere çok ya da az.
O da kiram. Ama çok da sosyal. Evet. Ama çok öyle hani şey düşünmeyin, aa Cansu çıkıyor, barlara gidiyor, dışarıda yemek yiyor değil.
Tamam, Ali çok çıkıyor. Yani pek kısmıyorum ben.
Senin bence daha fazladır ya uzun orada.
Evet, ben yaklaşık olarak kafamda bir hesaplama yaptım. Ben de ev kiram dahil ortalama dört yüz elli ile beş yüz elli dolar arası harcıyor. Oh.
Ama yüz elli dolar Ali'nin ev kirası.
Evet.
Yani e, beş yüz elli desen ayda dört yüz doları, yani haftada yüz dolar harcıyormuş gibi.
dört yüz dolar harcıyorum. Haftada, bu arada haftada yüz dolar iyi bir gider ama hani burada böyle hiçbir şeyden eksik kalmayayım abi. Tango kursuna da gideyim, okula da gideyim, bilmem ne, partileri de kaçırmayayım falan derseniz aylık yüz dolarla iki yüz dolar arası güzel bir harcamayla burada.
Haftalık, aylık değil.
Aa, haftalık.
<laughs> Ama haftalık yüz dolar çok güzel bir harcama.
Aylık iki yüz dolar neymiş ya?
Yani ben haftada yüz dolar harcasam yani her şeyi yaparım burada.
Evet evet haftalık yüz dolara hiçbir şeyden eksik kalmadan tüm sosyal hayatın içerisinde şehri doyasıya yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Eklemek istediğim bir şey var mı Cansu?
Ee, sizleri seviyoruz. Kanalımızı ilk defa izleyenler için Ali ve ben yaklaşık yirmi aydır Güney Amerika kıtasındayız. Başladığımız nokta olan Buenos Aires'e bütün kıtayı gezdikten sonra geri döndük ve burada şimdi yaşam denemeleri yapıyoruz. Yaşama denemeleri yapıyoruz ve bu denemeleri yapan arkadaşlarımızla da deneyimlerini sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Sizin merak ettiğiniz şeyler doğrultusunda da bölümler çekiyoruz. Şimdilik buralardayız.
Yeni içeriklerimiz gelecek arkadaşlar. Üzerine düşünüyoruz. Kanalı nasıl büyütürüz, nasıl daha tatlı, güzel içerikler ekleyebiliriz. Onlar da yakında sizlerle olacak. İkinci yılımıza özel diyelim, değil mi?
Evet, güzel bir giriş yaparız umarım.
Evet, ikinci yılımızı, seyahatteki ikinci yılımıza özel güzel bir giriş yapmayı planlıyoruz. Bir değişim yaratmayı düşünüyoruz. Sizleri seviyoruz. Beğenin, like atın, abone olun.
Evet.
Ne varsa oradaki bütün düğmelere basalım arkadaşlar.
Ama oradaki bütün random olarak basarsak bize destek olmuş olursunuz.
Katıla falan da mı?
<laughs> Katıla falan da basalım, teşekkür edelim falan.
<laughs>
Neyse, çok teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlarımızın cevaplarına geçelim. Doğuş'la dört ay önce tanıştık. Şimdi konseptimiz gereği Doğuş'a da burada ayda ne kadar harcadığını soracağım ama öncesinde Doğuş'un kim olduğunu öğrenelim.
Merhaba, ben Doğuş. dört ay önce buraya geldim. Uzaktan çalışıyorum. Niye buraya geldim? Çünkü burada uzun süre kalabileceğim bir turist vizesi alma imkanım vardı. Sonrasında buraya karar verdim ve Türkiye'ye yakın, daha doğrusu İstanbul'da yaşıyordum ben. İstanbul'a yakın bir formu var şehrin, Buenos Aires'in.
Hı hı. Gelmeden önce bir araştırma yapmıştın değil mi?
Yaptım tabii. Sizin videolarınızı izlemiştim ilk etapta.
Hı hı.
Sonra şehir, şehire dair birkaç bir şey.
Peki bir şey soracağım. Ay yine lafını kestim. <laughs> Bana kızıyorlardı lafını kesme insanların diye. <laughs> O an çünkü heyecanlanıyorum böyle.
Ama moderatörlük de böyle biraz.
Yani tam orada aklıma bir şey geliyor ve onu başka bir yere götürürse tekrar o soruyu soramıyorum. Ondan yapıyorum. Çok özür dilerim. Peki hayal kırıklığına uğradığın noktalar oldu mu?
Hayal kırıklığına uğradığım noktalar, noktalar olmadı. Çünkü yani böyle geldiğimden beri böyle bir dezavantajını arıyorum. Hani ne eksik, neyi özlüyorum falan filan. Burada şikayet edebileceğim tek şey var benim için. Marketlerde ya da bir mağazalarda filan sıra beklemek.
Evet.
Onun dışında hiçbir şekilde
Ya aman o da yani o kadar da şey ne kadı kızında da olur falan.
O da o olsun. Evet, bunu daha önce ben de söylemiştim.
Evet ama işte çok bir şey bulamadım yani hani e, negatif bir şey.
Evet, yok.
E, evler güzel, ortam güzel, insanlar, sokaklar çok güzel. Genel itibariyle memnunum yani.
Peki ayda kira ile birlikte ne kadar ödüyorsun? Bu arada bir evde mi kalıyorsun, bir odada mı kalıyorsun?
Bir odada kalıyorum. Büyük bir ev, evin bir odası. altı kişi falan yaşıyor. üç yüz dolar ödüyorum. Ama e, merkezi bir yer.
Merkezde misin?
Çok bayağı bir merkezi bir yer. E, ama bence pahalı.
Hı hı.
Yani buranın genel şeyine göre.
Bir turist şeyi ödemek zorunda kalıyorsun.
Evet, ilk, ilk etap için bence ideal bir miktar yani üç yüz, üç yüz dolar.
Evet.
Ve iyi, iyi bir yer aslında. Hani normal Türkiye'deki evlerden bence güzel şey olarak oda, oda yani.
Hı hı.
Mutfak harcamalarımla birlikte maksimum yedi yüz sekiz yüzü buluyor. Yani kursa gidiyorum şu an.
Hı hı.
Onu da dahil ederek söylüyorum.
Peki bir şey soracağım.
Ha, kurs fiyatını da söylesene, onu da çok merak ediyorlar.
Ee, hı, evet.
Kursum saatlik ücret olarak on dolar civarı bir şey oluyor.
dokuz dolar.
Çalıştığım için belli sürelerde gidebiliyorum.
Hı hı.
Birebir ders alıyorum yani. Memnunum.
Peki ayda ne kadar veriyorsun? Kaç saat alıyorsun?
Ayda yüz elli dolara falan tekabül ediyor.
Yani bu söylediğin sekiz yüz doların içinde yüz elli dolar da e, kurs ücretim var.
Tabii. Tabii. Normalde altı yüz elli falan harcıyorum yani. Bunun içinde dışarı çıkmalar, kahve içmeler,
Peki sık sık dışarıda yemek yiyor musun?
Yani yaklaşık üç günde bir falan dışarıda yemek yediğim oluyor. Hani çok bazen iki günde bir de oluyor.
Hı hı.
Ee, ama genel tabii tabii hepsi, hepsi daha yani haftada üç dört kere dışarıda harcama yapıyorum.
İşte içkiler, yemekler, kahveler, bunların hepsi. Yani e, kurs ücretini çıkarttığımızda altı yüz elli dolar, kurs ücretiyle birlikte sekiz yüz dolar. Şimdi herkesin statüsü bambaşka insanlara soracağız. Hem senden daha az kazanan, belki senden daha fazla kazanan insanlara da soracağız. Ortalama aklınızda e, aşağı yukarı bir harcama limiti oluşur diye düşünüyorum. Seninle başladık. Bakalım daha kimlere kimlere soracağız.
Tamam.
Evet, şimdi bölümümüze devam ediyoruz. Yanımda Erdal arkadaşım var. Erdal'la biz ne zaman tanıştık?
Merhaba. Biz bir buçuk ay kadar önce tanıştık.
Evet, bir buçuk ay önce tanıştık. Erdal da burada yaşamaya geldi demiyoruz. Erdal'ın işi online.
S- e, suları biraz test ediyorum.
Evet, suları test ediyor. Biraz burada kalacak. Ondan sonra biraz Brezilya, Kolombiya. Çünkü online bir iş olduğu için öyle e, sabit bir yerde kalmasına gerek yok. Şimdi statü statü herkesin ne kadar harcadığını konuştuğumuz bir bölüm olduğu için Erdal'a da onu soracağım ama Erdal bence birazcık kendinden bahsedebilir misin?
Evet evet. Ya ben yazılımcıyım. Yani software developer'ım. Yaklaşık bir, bir senedir falan bu işi yapıyorum. E, Eski işimi değiştirdim. Software öğreneceğim dedim. Öğrendim. Bunu yaptım. Sonra dünyayı gezeceğim dedim bu işi yaparak. Az önce de konuşuyorduk zaten.
Evet, yani bunun için ne kadar çalıştığını, ne kadar saat harcadığından falan bahsetti.
Evet evet. Epey çaba sarf ettim ama sonunda oldu. Böyle yapıyorum işte. Geziyorum. İlk durağım Arjantin. Pandemiden beri ilk kez e, yurt dışına çıkıyorum. Güzel olsun istedim. İyi ki de gelmişim Buenos Aires'e.
Evet.
Çok mutluyum. Yani bir buçuk aydır burada biraz İspanyolca öğrenmeye başladım.
Hı hı. Ama kurs almıyorsun değil mi şu anda?
Yani işte sizlerle tanıştım. Almadım henüz e, ama düşünüyorum alacağım zaten. Onu ayarlamam lazım. Böyle bir sıkıştırılmış İspanyolca iyi olabilir. Burada önemli çünkü.
Evet, çok önemli. İngilizce konuşan çok, bulmak çok zor.
Çok önemli. Çok az. Evet, e, çok az. Yani üç beş böyle sokakta seni idare edebilecek böyle bakkalla, restoranla falan konuşabilecek kadar İspanyolca bir tık lazım.
Evet. Hı hı.
E, Biraz böyle böyle konuşmaya başladım ama e, daha böyle
Daha yenisin ama yani bir ay mı bitti diyebiliriz senin için?
e, bir buçuk ay oldu.
Ha, bir buçuk ay. Ne kadar dün gibi ya, geldiğin zaman hatırlıyorum senin.
Bir buçuk ay oldu. Evet. E, ilk hafta buluşmuştuk değil mi?
Evet.
E, sizin evde.
Evet.
<laughs>
Yani çok çok çabuk geçiyor zaman bu arada, neyse.
Evet, inanılmaz. Ama dolu dolu da geçiyor bir yandan. Şimdi bakıyorum bir yandan da uzun.
Evet.
Ben çünkü burada böyle bir de heyecanlıyım.
Bir de çok şey yapıyorsun ama şu anda sen. Yani her gün bir aktivite.
Evet evet. Kesinlikle bu şehir inanılmaz sosyal bir şehir.
Evet.
Böyle hemen seni içine çekiyor böyle hiç insanlar biraz tembelleş, tembelleştiriyor biraz ama böyle seni biraz da bir şeyler yapmaya da zorluyor.
Biraz da tembelleştiriyor değil mi?
Çünkü her an her an bir atraksiyon, her an bir aksiyon var.
Hı hı. Evet.
Ya o yüzden çok mutluyum yani hem Türkler hem e, Arjantinliler.
Evet, yani burada Türk topluluğumuz da olduğu için e, biraz ihtiyaç duyduğumuzda birbirimize koşuyoruz. Sonra sosyalleşiyoruz falan, öyle bir avantajımız var burada.
<laughs> Evet,
Bu arada Erdal gel, biz tanışmıyorduk gelmeden önce Erdal. Ama buraya geleceği için de bir araştırma yaparken tabii ki bizim kanalla karşılaşmış ve hani birazcık bizi tanıyordu önden.
evet, evet.
Sonra biz tanışınca çok iyi arkadaş olduk. Yani e, şu anda Erdal bizim sanki seneler önce tanıştığımız bir arkadaşımızmış gibi hissediyoruz.
Aynen öyle. Buradaki tanıştığım böyle haftada bir iki kez görüştüğüm e, herkes öyle. Sanki yıllardır tanıyor gibiyim.
Değil mi?
Sanki yıllardır tanıyor gibiyim.
Böyle inanılmaz bir güven duygusu oluştu aramızda. Neyse, asıl konuya geliyorum şimdi.
Erdal ayda içindeki, ama şunu da söyleyeyim, Erdal buradan önce bir odada kalıyordu. Sosyalleşmek için o odaya çıktı ve dediğim gibi dokuz yüz dolar veriyordu odaya ama ev efsaneydi. O evi gösteremiyorum size.
Efsane.
Evet.
Yani bu böyle bir ev ben hayatımda herhalde görmedim. Böyle fonksiyonlu, böyle sosyal ve e, Palermo'nun göbeğinde o teraslı falan.
Bir de Arjantin'de. Evet. Evet, iki katlı bir evde, terası çok güzeldi falan. dokuz yüz dolardı o da çok pahalı, tabii ki çok pahalı.
Evet.
Ama sosyalleşmek için Erdal ilk ay öyle bir şey tercih etmişti. Şimdi size zaten evi gösterdim. Ev bu ev yedi yüz dolar değil mi buranın kirası?
Evet, yedi yüz yirmi dolar Airbnb her şey içinde, depozitosu yok. Zaten biliyorsun turistler burada öyle e, uzun süreli ev tutamıyorlar. Zaten anlatmıştım videolarda.
Evet, evet.
E, böyle üç aylık, iki aylık ya da bir aylık kiralıyorsun. Onun için depozito istiyorlar, emlakçı parası ayrı, faturasını ayrı alıyorlar vesaire falan. Yani dedim hiç uğraşmayayım.
Hı hı.
Airbnb yapayım. Ne depozito ne fatura falan hiçbir şey yapmayayım.
Peki yedi yüzlü ve yedi yüze girdin değil mi? İndirim falan gibi bir durum olmadı.
Hayır hayır hayır. Ben buralara bir aydır bakıyordum zaten geldiğimden beri.
Hı hı.
Ev tutmak için e, temporary rental işte geçici kiralama için böyle baktım.
Hı hı.
Bir sürü ev baktım. Birçok emlakçıyla konuştum. Burasını bir anda böyle zaten radarımdaydı burası. Bir sabah böyle geçen hafta uyandım. Baktım düşmüş Airbnb'ye, hemen yapıştırdım.
Ha, fiyatı düşmüş.
Hayır hayır, Airbnb'de şey boşta gördüm.
Ha, boş boşta gördün.
Ve tam o evden çıktığım tarihte boşalıyordu. Bir buçuk ay mı?
Burası da Palermo değil mi?
E burası da Palermo, evet.
Tamam, burası yani yeri de çok güzel evin bu arada.
Tabii tabii iki, iki blok ötede zaten eski ev.
Hı hı.
Ha tamam, güzel.
Evet evet. <laughs> Burası işte böyle e, ha, kendime ait bir yerim olsun istedim. yedi yüz yirmi dolar. Ev güzel bir yerde. Zaten Arjantin'de her yere her şekilde ulaşabiliyorsun.
Yürüyerek her yere gidiyorsun burada.
Tabii kapıdan çıktığın anda bir de şehir dümdüz abi, mükemmel bir şey bu.
Evet. Evet, yürütüyor, yürütüyor sizi şehir gerçekten.
Evet evet, çok güzel bir şey böyle.
Peki sana şimdi en bomba soruyu soruyorum.
Evet.
Ev kirası dışında ayda sence ne kadar harcıyorsundur?
Haftada bir de kumarım var. Bir şeyim yok.
Şş, bozma bozma.
<laughs> Tamam tamam.
Ee, şimdi çok harcayan bir arkadaşımızın örneğini veriyoruz ama az harcayanlar da bu bölümde olacak tabii ki.
Ya e, şöyle söyleyeyim, yani değişiyor.
Hı hı.
O haftada ne kadar partiliyorsam ya da işte bir yerlere gidip böyle sürekli dışarıda yiyorsam ya da güzel böyle hani üst şey restoranlara gidiyorsam o değişiyor ama ortalama yüz elli dolar falan diyebilirim.
Evet. Hı hı.
yüz elli dolar, maksimum iki yüz dolar.
Haftalık.
Haftalık, evet.
İşte aylık anlaşılmasın çünkü bunu aylık söyleyen arkadaşlarımız da olacak.
Gerçekten. Yok yok, haftalık.
Haftalık yüz elli dolar desen
Yok, haftalık.
Maksimum.
iki yüz de iki yüz diyelim maksimum haftada bence.
altı yüz dolar, altı yüz dolar aylık.
Maksimum ya, maksimum bak yani ama bu
Falan falan yap. Çılgın gibi harcasan iki yüz dolara
altı yüze sekiz yüz dolar.
maksimum.
güzel eğlenirsin yani burada.
Evet.
Her şeyin içinde yani.
Abi yani bu abi fazla bile yani fazla fazla.
<clears throat> Evet evet.
Yani hani bir de bak e, her gün yani üç öğün dışarıda yediğin, İşte e, her yere Uber'le ulaştığın, yani yürümüyorsan eğer, öyle bir sistemde,
iki, dört, altı, sekiz yüz dolar diyelim yani. Evet evet. Öyle bir sistemde yani.
Partilediğin
partilediğin ortamda yüz elli maksimum harcıyorum yani.
Evet.
Bak maksimum diyeyim sana.
yani altı yüz ile sekiz yüz arası e, Erdal'ın şey dışında desek.
Diyelim.
Mesela en maksimumlarını söylüyorum. Erdal bin beş yüz dolar harcıyor ayda eviyle birlikte.
Maksimum.
Maksimum. Ama normalde bin iki yüz dolar gibi bir şey de söyleyebiliyoruz. Yani çok iyi.
Evet.
Çok iyi.
Rahat.
Bilmiyorum, çok iyi. Yani çünkü Erdal'ın nasıl takıldığını biliyorum.
Evet.
O yüzden çok iyi. Ben şaşırdım.
<laughs> Abartmayalım.
Ben daha fazla bekliyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tamam, kapatalım.
Evet, Erdal'la sohbetimizin sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim.
Erdal'a çok teşekkür
Ben
Teşekkür ederiz
ediyorum.
teşekkür ederim.
Erdal zaman ayırdığın için.
Biraz da fakir arkadaşlarımıza gidelim.
Evet.
<laughs> Evet, nereye ışınlandım? Bir arkadaşımız artık Türkiye'ye dönecek Perşembe günü. Onun için bir veda partisi yapıyoruz ve çok fazla Türk olacak evde. O yüzden onları da bulmuşken hepsine tek tek aylık harcamalarını soracağım. Birazdan partiye dahil oluyorum ve sizin için tek tek kabul edenleri tabii ki aylık harcamalarını öğreniyoruz. Arkadaşlar bir iki dakika sessizlik, çok özür dilerim. Evet, şu anda yanımda sevgili Ömer arkadaşım var. Daha önce izleyenler biliyordur Ömer'i, hatırlıyordur. İzlemeyenler için de Ömer kısaca bir kendini tanısın. Hemen sorumuza geçelim sonra.
Evet, ben daha önce Buenos Aires'te iki yıl yaşadım. iki bin on beş ve iki bin on sekiz yılları arasında. iki bin on sekizde buradan ayrıldıktan sonra beş yıl sonra geri döndüm. dört aydır aslında burada yaşıyorum.
Ama buraya böyle bir gezmeye geldin.
Tabii tabii. Yani aslında daha önce Afrika'da çalışmıştım ve Buenos Aires'in sosyal hayatına yeniden dönme, dönmem gerekiyordu. Ve beş yıldır da aslında buraya yeniden dönme amacım vardı.
Hı hı.
Hayalim vardı. Burada altı ay kalayım, arkadaşlarımla vakit geçireyim. Buenos Aires'in sosyal hayatında biraz daha fazla kalayım istedim.
Hı hı.
Ve dört ay oldu.
Ve gitmeye karar verdim.
Ee, gitmeye karar verdim aslında.
Bu arada kapının önünde size şey demiştim. Bir arkadaşımız veda edecek, o yüzden toplanıyoruz demiştim.
Hı hı.
O arkadaşımız Ömer işte.
Evet.
E, gazeteci aslında kendisi.
Evet, gazeteciyim. Ee, uzun süreler, uzun yıllar muhabirlik yaptım farklı ülkelerde. Daha sonra Afrika'da eğitim sektöründe çalıştım. Yine Türkiye bağlantılı bir işti aslında.
Hı hı.
Sonra da Buenos Aires'e geri döndüm.
Para ezmeye Buenos Aires'e gelmiş.
Aynen öyle.
Bakalım ayda ne kadar ezmiş, Ömer'e hemen soruyorum.
Ya bir taraftan da şunu söyleyelim aslında. Buenos Aires'ten ayrılma kararı aldım ama çok da
Çok özür dilerim. Ya bir, bir, bir şey söyleyeceğim. Çok sesiniz geliyor. İki dakika susun.
yani şöyle Buenos Aires'ten ayrılma kararı aldım ama çok da böyle arada kaldığım bir karar oldu aslında.
Çok emin olamadım.
Çok emin olamadım çünkü Buenos Aires'te yaşam çok güzel. Ee, ve buradan hani ayrılmak bir taraftan hani çok bırakıyorum ama bir tarafım da gitme kal diyor. O yüzden biraz aradayım ama bir şekilde devam edecek.
Evet. Evet. E, Perşembe günü gidiyorsun. Şu anda ilk görünen şeyimiz bu ama geri döneceksin gibi bana geliyor.
Perşembe günü gidiyorum. Evet, birkaç gün içerisinde. Kesinlikle geri döneceğim çünkü burası benim evim.
Evet.
Yani o yüzden döneceğim. Şöyle ne kadar harcıyorum?
Ayda ne kadar harcıyorsun?
Ayda ne kadar harcıyorum?
Kira ve aylık harcama.
Hı hı hı. Şimdi şöyle,
Bir dakika arkadaşlar, çekim yapamam bu şekilde.
Ben eşyalı bir ev tuttum ve beş yüz dolar.
Hı hı.
Yani aslında biraz da Palermo ve Villa Crespo içerisinde tuttuğunuzda bunun fiyatı çok daha artacaktır. Özellikle son şeylerle birlikte.
Hı hı.
Ama ben Villa Urquiza diye bir bölgede tuttum.
Ne kadar uzaklıkta peki buraya?
Yani aslında Villa Crespo'ya on beş dakika içerisinde metro ile gidebiliyorum.
Ha, süper.
Çok iyi.
Eşyalı ve her şey içinde bir ev değil mi? beş yüz dolar.
Eşyalı, her şey içerisinde gayet cool bir ev ve ben hani bir artı bir diyebiliriz. Buna beş yüz dolar ödüyorum eşyalı.
Hı hı.
üç aylık bir sözleşme yapmıştım ve bu şekilde üç aylık ay başı geldiğinde beş yüz dolar ödüyorum ama bunun dışında diğer harcamalarım var.
Anladım. Hı hı.
Benim diğer kişisel harcamalarımı da koyarsak ki ben çok fazla dışarı çıkıyorum. Çok fazla sosyal hayat, yani sürekli dışarıdayım.
Evet. Biliyorum.
Onu eklediğimizde bin doları geçtiğini söyleyebilirim aylık harcamamın.
Ama Ömer gerçekten böyle hani dışarıda yemek yiyen çoğunlukla, dışarıda içen, dışarıda e, kulüplere giden falan bir arkadaşımız, öyle düşün.
Evet. Hı hı.
Yani beş yüz doların dışında bir beş yüz dolar bunlara gidiyor. Yani onu yapmasa onu bilmiyoruz yani ne olacağını.
Kulüp, kulüp derken <laughs>
<laughs> Kulüp derken tam ne demek istedin?
bin doları aşıyor benim buradaki harcamam.
Tamam.
Yani aslında çok daha böyle altı ay kalmaktı planım ve altı ay içerisinde bin dolardan daha da fazla harcadığımı hissettim.
Hı hı.
Ee, ve o yüzden aslında bunu biraz da dört ay içerisinde kesip daha farklı, dünyanın farklı bölgelerinde kalan paramı harcamayı ter- tercih ediyorum.
Ha. Ha, şu anda başka bir ülkeye gideceksin.
Evet, başka bir ülkeye gideceğim.
Ee, sana iyi şanslar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Lütfen bir YouTube kanalı aç ve hikayeni o ülkede çok merak ediyorum çünkü neler yaşayacağını.
O zaman açarsam takip edersiniz.
Evet, mutlaka açarsan ben buradan haber vereceğim zaten bizi takip eden arkadaşlarımıza da.
Tamam.
E, çünkü İran'a gidecek, söylüyorum valla.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Hiçbir sürprizi kalmadı ya. Kimseye de söylemedim. Gerçi herkese de söyledim ama herkese farklı ülke ismi veriyordum. O yüzden kafalar karışıyordu.
Tamam, şimdi pazar günü herkes öğrenecek. Teşekkür ederiz böyle özel bilgilerini bizimle paylaştığın için.
Umarım takip eder. Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki arkadaşımızla devam edelim.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sıradaki arkadaşımız sevgili İdil. İdil'in evindeyiz zaten şu anda Ömer'in vedası için. Gelmişken dedim ki onları ikna ettim. Aslında zor ikna ettim. Hiç kolay <laughs> olmadı. Sağ olsunlar kabul ettiler. İdil yedi yıldır e, Buenos Aires'te yaşıyor ve kendisi tangocu ve tango hocası aynı zamanda. Bu arada buraya gelirseniz ve tango dersi almak isterseniz de İdil'in bağlantısını aşağı bırakacağım, Instagram hesabını. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Hemen İdil'e de soracağım. Bu arada İdil'in böyle ufaktan bir evi de göstereceğim. Yani şöyle hani odalara girmeyeceğim ama şöyle bir çevresel evi de göstereceğim. E, neden göstereceğimi de konuştuktan sonra göreceksiniz.
Göreceksiniz. Aa.
<laughs>
beş yüz dolar verirseniz bu evde arkadaşlar.
Yani <laughs> Yok ya vallahi bu evde olduğum için çok şanslıyım hakikaten.
Evet, evet.
Çünkü burada dans stüdyosu olarak kullandığım bir alan var. Aynı zamanda işte salon, mutfak hepsi açık. Ve içeride iki tane oda var. Bir tanesinde ben yaşıyorum. Diğerini de bazen kiraya veriyorum.
Falan. Böyle bir durum var.
Evet, yani burası bayağı büyük büyük bir ev ve İdil yedi yıldır burada yaşadığı için aslında buranın avantajlarından faydalanabiliyor.
O yüzden
Onu da örnek.
aynen şu an burada iki yıl doldurmak üzereyim bu evin içerisinde.
Hı hı.
Öyle, evet.
Sorumuz e, ayda İdil ne kadar harcıyorsun?
Hı. Yani şu anda günümüz kuruyla sanırım ayda üç yüz elli dolar, dört yüz dolar bu kira dahil olmak üzere eder gibi düşünüyorum.
Hı hı. Peki sen nasıl yaşayan bir insansın?
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, dışarıda yemek yiyen bir insan mısın?
Yok, yani ben evde yemek yapıyorum ve yiyorum. Bazen eve söylediğim, sipariş ettiğim oluyor. Hiç hani çok üşeniyorsam. Ama sanırım harcamamın çoğunluğu evin kirası artı e, içki. <laughs> İçki ve biraz gece hayatı. Çünkü tango, tango ile ilgilenmek gece, bir sürü gece hayatı olmuş oluyor.
Evet.
Çok daha hoşuma giden bir şey.
<laughs> Abi çok iyi. Yani üç yüz elli dolara
<laughs>
Çok güzel.
gece hayatı yaşayıp.
Evet.
Ya o da şöyle, bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum bu evle ilgili.
Bu arada ev bayağı büyük.
Şimdi burada ki- e, kira kontratları üç yıllık yapılıyor ve ben aslında bu eve e, girdiğim, yani son kira artışım olduğunda, yıllık kira artışı oluyor. Son kira artışım olduğunda e, ödediğim peso miktarı herhalde iki yüz elli üç yüz dolara denk geliyordu. Şu anda aynı peso e, yüz elli iki yüz dolara denk geliyor.
Hmm.
O yüzden hani aslında peso öde- ödediğim için şey olarak, dolar olarak
Tamam. Evet.
Evet.
düşmüş oluyor e, zaman geçince.
Ama bu arada buranın o oturumu olan ya da vatandaşı olan insanlar için bu üç yıllık sözleşmeler gerçekleşiyor.
Evet.
Yani gelip turist olarak böyle bir şey yapmanız mümkün değil ne yazık ki.
Değil.
Hani bunu da söyleyelim. Çok teşekkür ederiz bize bilgilerini verdiğin için.
Aynen. Rica ederim.
Teşekkür ederiz İdilciğim.
Şöyle bir evi de gösterelim. Bakın burası e, dans ediyor.
Burada dans ediyoruz. Burada dans ediyoruz.
Dersler burada oluyor. Ders almak isteyenler bize haber versinler.
<laughs>
Türkiye'den gelenler. <laughs> Baksanıza ama yani ev kocaman, böyle bir salon var. Bizim montlarımız falan var şu anda. İki tane orada oda var ve apartman böyle yani bizim e, yani şey Taksim'deki en ünlü bizim işte Okan Bayülgen'in yaşadığı Doğan Apartmanı falan gibi girişi yani çok güzel gerçekten.
Eski bir Arjantin apartmanı değil mi? İşte bilmem ne han filan, Doğan apartmanı filan. Ben de buradayım. Ali dayı eziliyor, çekilmiyor diye düşünmeyin.
<laughs>
Biz de buradayız.
Birazdan sıradaki arkadaşımıza devam edeceğiz. Yine aynı mekanımıza geldik ve yanımda Özge arkadaşım var.
Mekanımıza.
Özge de yıllardır burada, kaç senedir burada yaşıyorsun?
Sekiz buçuk yıl oldu.
Sekiz buçuk yıldır burada. Ne mezunuydun Özge?
Ben avukatım. Avukat idim.
Ama bu, bu müzikle olmaz arkadaşlar.
Avukat idim. Bu, bu müzikle olmaz. Bu, bu, bu müzikle avukat olunmaz.
Bu müzikle olmaz.
Bu, bu müzikle avukat olunmadı.
Hayır, bu müzikle bize e, ceza keserler. Bu videoyu da ben koyamam.
Yo, bence çok güzel.
Koyamam ki videoyu koyamam.
Yo, devam et.
Ha tamam.
Dene.
Peki Özge, aylık ne kadar harcıyorsun burada? <laughs> Kira ve aylık harcamalarım.
Ya ben...
Bir dakika.
Tamam, çok az zaman var şu an yani bütün bunları e, düşünmek için ama ben çok az harcıyorum.
Ben de.
Ve Az kazanıyorum ve az harcıyorum. O yüzden çok gösterge olur muyum bilmiyorum yani burada yaşamak isteyen insanlar için ama benim yaşadığım para galiba dört yüz, dört yüz elli dolar gibi bir şey.
E biraz önce kız üç yüz elli dolar dedi. O yüzden e, gösterge olabilirsin. <laughs>
Ya çünkü onun kirası şu an daha düşük. O yüzden öyle dedim.
Evet, evet.
Çünkü ben o son zamanda kiramı arttırdım falan.
Yükseldi.
Çünkü burada kirayla ilgili şöyle bir şey var. Yani e, eğer buralıysan ve bir zaman önce kira sözleşmesini yaptıysan onun üç yıllık olmasından dolayı galiba İdil de söyledi bunu.
Evet, evet.
Onun sürmesi gibi bir şey var. Ben de aynı durumu yaşadım ama bir şekilde şartlar dolayısıyla sona erdi ve yeniledim falan filan.
Seninki sona ermişti ve yenilemek gerekti.
Velhasıl bendeki e, ortalama şu an dört yüz elli dolar.
dört yüz dört yüz elli dolar gibi bir şey.
Ama bu ortalama şöyle değil, hani bunu söyleyeyim mi söyleyeyim mi bilmiyorum. Hani buraya gelmek isteyen insanlar ol-, olursa bu buranın ortalaması demek değil.
Değil, değil.
Çünkü biz
Yok zaten bu arada ayda bin küsur dolar harcanan arkadaşlarımla da yaptım.
evet, evet, evet. Yani a-, ayda bin küsur dolar eğer buraya yeni gelmek iste-, istediyseniz ve evet gerekiyor yani çünkü, çünkü öyle yani hani buralı değilsin, o kontaklar öyle olmuyor.
Gerekir. Evet, evet. Öyle. Yani sen sekiz buçuk yıldır burada yaşadığın için bunun avantajını yaşıyorsun.
Aynen öyle, evet. Bir şekilde, e, kontakların avantajını kullandım.
İdil de öyle.
İşte ev buldum falan filan yani.
Evet.
Bu böyle bir şey.
Evet. Yani ama zaten şey dedim ben videonun başında.
E,
Her statüden arkadaşımın aylık harcamalarını burada söyleyeceğim dedim.
hı hı.
Burada da uzun yıllar yaşayan arkadaşlarım işte sekiz buçuk yıl, yedi yıl, bunlar çok uzun süreler. E bu avantajlardan faydalanmaları normal. Zaten ben ve Ali de e, ne kadara geçindiğimizi söyleyeceğiz. E bizim de avantajlarımız var ama avantajları olmayan arkadaşlarımı da koyuyorum. Böylelikle kafanızda bir ortalama alabilirsiniz işin sonunda yani.
Evet alın. Yani bence bin ile beş yüz arası bir ortalama. Yani ben, bence bin daha gerçekçi.
Evet. Bin daha gerçekçi, yeni geliyorsa evet.
Eğer hani dışarıdan gelmek istiyor, yeni gelmek istiyorsanız bin daha gerçekçi bir ortalama.
Ama bir süre sonra o kontaklarla falan filan bambaşka bir şeye dönüşebilir yani.
Evet. Aynen.
Ama onun garantisi de yok. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Arkadaşlar.
Tamam, şimdi arkadaşlar gördüğünüz arkadaşım benim ev arkadaşım ve on yıldır burada yaşıyor. Daha önceki bölümleri izleyenler zaten Mert'i tanıyacaklardır. Tanımayanlar için de böyle kısacık Mert bir kendini anlatsın ve sorumuza geçelim ama.
İşte ben on bir senedir burada yaşıyorum. on senedir de bu evde yaşıyorum. O yüzden yine soracağın soruları az çok tahmin ettiğim için buralardan bahsediyorum.
Evet.
Freelance çalışıyorum. O yüzden uzun süredir aynı evde yaşadığım için ev kiram Arjantin ortalamasının altında biraz.
Evet, seni baz alıp tabii ki düşünmeyecekler, onu söyleyeceğiz.
Aynen. Aylık
Toplamda ne kadar harcıyorsun ayda kira ve giderlerin içinde?
kira dahil. Yani her ay tabii ki değişiyor. Ama aşağı yukarı altı yüz dolar civarı harcadığımı düşünüyorum.
Ve Mert'in e, tanıdığım için size söylüyorum. Mert çok fazla hani dışarıda da sosyalleşen, evde de.
Ha tabii ama işte dışarıdaki sosyalliğimi abarttığım zaman o altı yüz dolar bir sekiz yüz dokuz yüz dolara çıktı oluyor.
Ha, evet ama ortalama alırsak altı yüz dolar harcasın.
Ortalama evet, yani kendimi sıksam beş yüz doların altında da yaşayabilirim ama kendimi pek sıkmayı sevmiyorum.
Evet, Mert kendini sıkmayı pek sevmiyor.
<laughs>
Mert'cim çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi sporuna gidebilirsin. Seni azat ediyorum.
Tamam.
Bay bay.